Meral Akşener'in bu yaptığı emrivakidir, herkes yıpranacak. Deva Partisi'nin koridorlarında bu sözler yankılanıyor. Kim söyledi diye soruyorum, Mustafa Yeneroğlu adını duyuyorum. Daha da fazlası var. Hatta ve hatta istifa kelimesi bile dile gelmiş. Kafanız karışmasın anlatayım. Deva Partisi lideri Ali Babacan'ın ev sahipliğinde Altılı Masa'nın yeni toplantısı 5 gün sonra gerçekleşecek. En merak edilen ise BTP'nin Altılı Masa'ya katılıp katılmayacağı. Öyle ya Meral Akşener BTP lideri Hüseyin Baş'ın bu talebini masadaki liderlere iletecek. İşte hem Akşener'in bu hamlesi hem de BTP'nin masaya katılma ihtimali birçok ismi rahatsız ediyor. Zira hep Saadet Partisi'nin net tavrı konuşulurken Deva'nın içinde de çok ciddi bir kaynama olduğunu öğreniyorum. Örneğin Babacan'ın sağ kollarından Mustafa Yeneroğlu'nu duyuyorum. Genel Başkan Yardımcısı Yeneroğlu'nun yakın çevresine söylediklerini aktaracağım ama öncelikle şunu vurgulamalıyım. Deva Partisi kaynakları bu sözler Yeneroğlu'nun sadece kişisel görüşleri değil, partideki herkes böyle düşünüyor diye hatırlatıyor. İşte Mustafa Yeneroğlu'nun partisinin koridorlarında söylediklerinin özeti. Çok ciddi bir süreçte karşı karşıyayız. Ve bu seçim hayati, mutlaka kazanılması gereken bir seçim. Kim olursa olsun. Yarın bizim genel başkanımız da böyle bir yöntemi izler ve bu teklifi masaya getirirse ne anlama gelir? Emrivaki manasına gelir değil mi? Sonuç itibarıyla her taraf yıpranacak şu veya bu şekilde. Haliyle, Meral Hanım'ın bu yaptığını da herkes emrivaki olarak okuyor. Bunun ötesinde tartıştığımız BTP, ticarethane mi tarikat mı, siyasi parti mi? Yöneticilerinin kaç evliliği olmuş, kaç çocuğu var? Şeffaf ve demokratik değiller. Yaptığımız iş çok ciddi bir iş. Biz demokratik Türkiye mücadelesi veriyoruz. Bu mücadele ancak demokrasi bilinci olan insanlarla birlikte verilir. Bu çocuk oyuncağı değil ki. Bu şekliyle ayağa düşürülen bir görüntü olabileceğinden ciddi manada endişe ediyorum. Sürekli kadın erkek eşitliğini vurguluyoruz değil mi? Gelin görün ki konuştuğumuz parti kurucusunun eşlerinin sayısını vermenin zor olacağı bir denklemle karşı karşıyayız. Haliyle ana muhalefet liderinin, mecliste büyük siyasi grubu bulunan bir partinin genel başkanının ve benim genel başkanımın böylesi bir düzlemle aynı masada oturması işin ciddiyetine çok aykırı yaklaşım olur.
Eminim ki İYİ Parti'de de kadın erkek eşitliği diyen, demokrasi diyen, hukuk devleti diyen insanların çok büyük bir bölümü bizden farklı düşünmüyordur. Tayyip Erdoğan ile karşı karşıya olduğumuz bir yarıştayız. Altılı Masa'nın bu yolla aşırı derece magazinleştirileceğini ve sulandırılacağını ifade ediyorum. Deva Partili Yeneroğlu'nun partili dostlarına dediklerinin özeti bu. Hem net hem sert. Lakin sadece bu kadar da değil sorun. Biliniyor ki Mustafa Yeneroğlu, altılı masa bileşenlerinin oluşturduğu en kritik oluşumlardan Anayasa ve Yasal Reform Komisyonu'nun önemli bir temsilcisi. Orada deyim yerindeyse gelecek iktidarın yeni anayasasını yazıyorlar. Ve duydum ki eğer öyle ya da böyle BTP, altılı masaya dahil olursa Mustafa Yeneroğlu bu görevinden istifa edecek. Bu istifanın Yeneroğlu ile sınırlı kalmayacağı da iddia ediliyor. İşte hem Deva kulislerinde konuşulan sözlerini hem de bu istifa ihtimalini sormak için Mustafa Yeneroğlu'nu aradım. Açıkçası çok yorum yapmak istemedi ve şunu demekle yetindi. Bu konuda Deva Partisi'nin pozisyonu neyse benim pozisyonum da odur. Görülen o ki 14 Kasım'da Altılı Masa'nın bugüne kadarki en kritik toplantısı gerçekleşecek.